Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir hesap fulleme videosuyla karşınızdayım. Gelen kutusundakileri alalım arkadaşlar. Bugün hedefimiz oyuncudan kısıp güçlendiricili teknik direktör almak. Her şeyi toplayalım önce. Arkadaşlar, önce ücretsiz açma haklarını kullanalım. Burası çok önemli. Güzel oyuncu gelmesi lazım. Çünkü e-futbol paramızla paket açmıyoruz. Geçen videoda çoğunuz menajer almamı söylemişti. Bu videoda onu yapacağız. Açmaya başlayalım. Orta seviyeli oyuncu geldi arkadaşlar. Şimdi Showtime paketine geçelim buradan. Showtime gelse süper olur. Hadi bismillah. İçi renkli döner mi? Olmadı. Ama en yüksek seviyeli renkli kart geldi arkadaşlar. 99 oluyor. Buradan Bastoni'yi çekelim. Diğer paketlerden devam edelim. Burası çok önemli. En düşük 98'lik oyuncu gelmesi lazım arkadaşlar. İlk gelen isim Anderson, çok kötü oldu bu arkadaşlar. İkinci gelen isim de Marcus Llorente. Bu iyi oldu. Şimdi son açma hakkımızı açalım. Kaleci gelmesi lazım. Kaleci elimizde yok arkadaşlar. Tüh Konami, yazıklar olsun. Kaleci istedik. Düşüğünü verdi. Bu paketten en son alalım. Belki kaleci çıkartırız. Olmazsa buradan kaleci alırız arkadaşlar. Şu ana kadar yaptığım hiçbir hesapta Drogba çıkmadı. Sanki çok yüksek seviyeliymiş gibi zor veriyor. Buradan Drogba gelmesi Epic gelmesinden daha zor arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi gelmedi arkadaşlar. Buradan Epic kaleci gelmesi lazım. Bakalım ne gelecek. Epic geliyor arkadaşlar. İnşallah kalecidir. Beckham da iyidir arkadaşlar. 101 oluyor kendisi. Arkadaşlar, bize antrenör yetmeyecek. Orta tarafın kilidini açalım. Alt taraf kalsın, zaten bizde 99 Arnold var. Adaylı sözleşmedeki tüm 98'lik oyuncuları çekelim. Güzel bir kaleci gelmediği için buradan bunu çekelim. Bir de yanına da santraforu alalım.
Şimdi arkadaşlar oyuncuları kadroya bir alalım. İnşallah antrenör yeter. Yüksek seviyeli oyunculardan ben fullemeye başlayalım arkadaşlar. Antrenör bitti arkadaşlar. 4 yıldızlı adaylı sözleşmeye oyuncu aldım. Silelim bunları. Cipimiz de bayağı fazla. Cipimizlerde Vinicius'u alalım. Arkadaşlar oyuncuları fulllemeye antrenör yetmediği için Talisca ve Vanderson'u kadroya aldım. Şimdi gidelim bu videonun amacını almaya. Osimhen için bile Galatasaray bu kadar uğramamızdır arkadaşlar. Canımız çıktı. Şimdi sizce kolektif kaç olmuştur arkadaşlar? Tahminlerini yorumlara bekliyorum. 379 oldu. Bekim normalde 101 oluyor arkadaşlar. Şuradan bir tane alıp şuraya versek 101 olması lazım. 101 oldu arkadaşlar. Bastoni'ye de güçlendirici basalım. İnşallah iyi bir şey gelir. Bakalım bu da 101 oldu arkadaşlar. Kolektifimiz 382 oldu arkadaşlar. Bu videoyu yarın çekseydim günlük girişten 50'ye futbol parası alırdık. Bir tane daha açardık. Bir şey olmaz arkadaşlar. Çekilişe katılmak için abone olup bu videonun altına yorum yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.